Yürü bir ehli deve, endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi top muyum, bir am için öleyim. Mecnun'u da sikeyim, Leyla'yı da sikeyim. Bana yar olmayan karının izzetini, itibarını sikeyim. Yansın karıların alayı, su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. Düşmüşüz bir orospunun belasına, koymadık diye ta amının ortasına. Kader böyle yazmış hatırasını. Ben böyle hatıranın hikayesini sikeyim. Kerem dağları deler bir amcık uğruna. Aslı gitsin de ona buna vurdura. Bir karı için değer mi üç bütün bunlara? Her taraf amcık dolu mala iyi vurana. Fuzuli, am peşine düştün gurbete. Am serindir, am derindir, şifa verir millete. Ye kebabı, iç şarabı, vur karpuz göte. Bu gidişle yarrağımı gidersin cennete.